Hocam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birey hayatının merkezine de toplum hayatının merkezine de doğruluğu koymuş. Ne olursa olsun, hatta bazen kendi veya kendi taraftarlarının aleyhine bile olsa doğruluktan asla vazgeçmiyor.
Evet.
Nasıl yorumlarsınız bunu?
Bu zaten yani en büyük vasfı zaten yani şu dağın arkasında düşman var desem kabul eder misiniz diyor oradaki müşriklere. İnanırız diyorlar. O halde ben Allah'tan başka ilah yoktur diyor ve o şekilde yani o da bir eminlik vasfı. Yani eminlik vasfı zaten buna liderlikte soft power deniliyor, yumuşak güç deniyor. Yani bir hard power vardır, askeri güç, devlet gücü, para gücü, makam gücü. Bir de yumuşak güç vardır. Yumuşak güç de işte ona uyandırdığı sevgi ve güven gücüdür burada. Yani Resulullah'ın bu güven gücünü sağlayan ona en önemli şey onun dürüst olması, yalan söylememesi ve bunu bu konudaki onlarca, binlerce örnekte insanlarda bu konudaki hiçbir tereddüt uyanmaması. En büyük marka değeridir. Yani şu anda liderlikte doğruluk neden önemlidir? Lider gerekirse yalan söyleyebilir mi diye liderlik, bilimsel liderlik tartışmalarındaki önemli konulardan birisi de liderin güven uyandırabilmesi için liderin açık, şeffaf, dürüst olması gerekiyor. Açık, şeffaf, dürüstlük güven oluşturuyor. Güven de marka değeridir. Bak, marka değeri pazarlama değeridir aynı zamanda. Marka ve pazarlamaya marketing ve şeydir. Branding deniyor buna. İkisi birdir bunun. Bir insanın marka değeri güvense o kimse en güçlü, yumuşak gücü en güçlü kişidir. Bu kişiler orta uzun vadede kazanıyorlar. Yavaş büyürler ama sağlam büyürler ve devreden şirketlere bakın. Büyük devlet, bir ünlü Alman şirketinin CEO'sunun ya da kurucusunun bir lafı var. Para kaybederim ama güven kaybetmem diyor. Bu ne demektir? İşte güvenin çok önemli bir sermaye olduğunu, en değerli para birimi olduğunu dürüstlüğün gösteriyor. İşte dürüstlüğün örneği de Resulullah'ta vardır mesela. Hatta bir zenginin birisini, hırsızlık yapan zenginin kızını affettirmek istiyorlar. Adı Fatma. Diyor yani Resulullah çok kızdığı zaman kıpkırmızı olurmuş böyle. Öyle bir rahatsız oluyor ki diyor ki eğer kızım Fatma yapsaydı ona da bu cezayı verirdim diyor. Zengin olduğu için affetmiyor onu. Bu ne oldu? İnsanlarda güven oluşturuyor işte. Yani onun için bu yalana yer vermemesi, her ortamda güven olabilmesi, herkes, her lider başaramaz bunu. Bu kadar büyük bir liderlik ancak Allah'ın Resulü yapabilir diyebiliriz.
Teşekkür ederiz hocam.